Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Şöyle hemen çorbamı şöyle kenara alayım. Arkadaşlar bugün kırmızı mercimek koydum ateşe. Şu ocağımı da yakayım, bakayım bir ayarlayayım sizi. Böyle iyi sanırsam ocağımı da açayım. Bugünkü yemek menümüze hepiniz hoş geldiniz. Umarım inşallah beğenerek izleyeceğiniz bir video olur arkadaşlar. Bir yemek videosu olur. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Ay, çorbanın altını tekrar yakmışım. Ben bu ocağa daha alışamadım. Nereye yakacağım ben? Ha, şurayı. Ay arkadaşlar iyi ki fark etmişim. He, tamam, bu doğru. Arkadaşlar izlemeden önce videoma beğeni atmayı unutmayın lütfen. Şimdi ben azıcık yağ, çok az. <laughs> Dur, o çok azdı. Heh. Biliyorsunuz yağ yok. Geçen un, daha doğrusu bugün un bakmaya gittim. Un yok arkadaşlar. Yağ yok. Hiçbir şey yok. Mecbur idare edeceğiz. Şöyle bütün malzemelerimi ben temizledim, yıkadım. Salata da yapacağım. Her şeyi hazırladım. Mantarlarımı da soydum, temizledim. Şimdi bugün alışverişten mantar aldım arkadaşlar. Onun videosunu sizinle paylaştım. Dedim bugün bunlardan güzel bir sos yapayım. Ondan sonra ne yapalım? Bir de pilav yapayım dedim. Bunun içinde su var. Şöyle bir süzeyim. Şöyle bunun altına bir şey koyayım ben de. Suyu aksın. Bunun yanına bir pilav yapayım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da güzelce böyle yapayım, doğrayayım. Siz göremiyorsunuz. Bunu da böyle güzel doğrayayım, bir sos hazırlayayım. Pilavın üzerine döküp yenilsin. Çorbam da var. Dünden birazcık yemeklerim de var. Azar azar onları da koyarım. Alın işte size akşam menüsü. Bir de güzel salata yapayım. Tamamdır.
Yalnız iceberg'in hepsini yıkadım. Çok gelecek diye düşünüyorum. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Gününüz, vaktiniz nasıl geçiyor? Bismillahirrahmanirrahim. Yağın kızmasını bekledim. Su bırakmasını istemedim mantarların. Sizler neler pişiriyorsunuz arkadaşlar evlerinizde? Ocağınızda hangi yemekler kaynıyor tencerelerinizde? Yazarsanız sevinirim. Rabbim Halil İbrahim bereketi versin inşallah. Ağız tadıyla yedirmeyi Rabbim nasip etsin çoluk çocuğumuzla beraber. Her ne pişiriyorsak Rabbim ağız tadı versin. Yağ az mı geldi acaba arkadaşlar? Yok değil. Zaten şimdi bir paket krema koyacağım üzerine. Birazcık şey koyacağım. Speisestärke yani nişasta. Evet, koyu olsun diye. Şöyle pilavın üzerine döktükleri zaman koyu dursun istiyorum.
Evet. Onu da yıkadım arkadaşlar. Orada süzülsün, yoksa yemek saatine kadar bir sürü bulaşık birikiyor bana. Bir sürü bulaşık oluyor. Şimdi buna ben bir tahta kaşık koyayım. Evet, su bıraktı. Şimdi o kadar doğradığım bir sürü mantar azıcık kalacak. Neyse, olsun. Şimdi arkadaşlar şuraya da hemen azıcık şu ince yapraklarını bırakacağım. Yarın çocuklara eşimin yanına sandviç ekmek arası yaparım. Şu göbeğini de doğrayayım. Ay şu mantar kara su bırakıyor ya, hiç sevmiyorum bu suyu işte. Yapacağım yemeğin rengini de bozuyor. Ben şimdi ona krema koyacaktım. Nasıl gözükecek acaba? Yapacak bir şey yok. Suyu bitesiye kadar kaynasın orada bakalım. Bugün taze soğan aldım uzun zaman sonra Kaufland'dan. Kontrol ederek aldım arkadaşlar. Bir videomda bahsetmiştim size. Şöyle yeşil kısımları, içi böyle kaygan oluyor arkadaşlar. Böyle bamyanın içinden salyası çıkar ya, onun gibi. Ama bunlar da yoktu çok şükür. Bakarak aldım, denetleyerek aldım. Gönlüm rahat yani. Dedim bunlar elimde varken güzel bir salata yapayım. Esasında taze soğan varken bir de güzel mercimek köftesi yapsam çok güzel olacak. Yeter. Bu iyice bir suyunu çeksin. Sizin orada havalar nasıl arkadaşlar? Vallahi burada havalar düzeliyor. Sıcak. Dışarısı güzel. Hatta İlknur parka gitti. Bizim burada park var hemen yakınımızda, mahalle parkı. Ve şey arkadaşlar, orada ders yaptı biraz. Anne çocuk sesleri cıvıl cıvıl dedi parkta. Gideyim biraz ders yapayım orada dedi. Hem biraz D vitamini alayım dedi güneşten. Yani dışarıda oturuluyor, güzel, hava çok güzel ama gel gelelim evler çok soğuk arkadaşlar.
Evler buz. Ben hayatta hırkasız ve çorapsız gezemiyorum evlerin içinde. Hemen şu soğanlarımı da doğrayayım. Güzel bir salata olsun. Aa, ben şey de almıştım. Salata da almıştım. Bir tane de salata doğrayayım. Şöyle soğanı bol olsun arkadaşlar. Ay, kaç zamandan sonra <laughs> ilk defa böyle salata yaptım. Yeşil taze soğanla. Almıyordum çünkü. Heh, güzel oldu vallahi, öyle yakıştı ki. Rengi çok güzel oldu. Bir tane de salatalık alayım. Biber doğramayacağım. Şu salatalığı da hemen yıkayayım. Salatalıklar kötü kokuyor diyordum arkadaşlar. Artık salatalıklar da düzeldi. Bunu kabuğuyla doğrayacağım bu sefer. Kabuğunu almayacağım. Şöyle güzelce.
Nerede çekiyorsun?
Kamera burada kızım.
Geçsem olur mu olmaz mı?
Nereye geçeceğim?
Lavaboya.
Buzdolabına mı?
Lavaboya.
Geç bakalım, keserim orayı. Gözükmüyor. Salata hazır. Dışarısı sıcak mıydı İlknur? Ders yaptın ya.
Hı.
Güzeldi değil mi? Salatam hazır. Dur bakayım şimdi İlknur, ona ben şey koyacağım.
Ne?
Kolun nasıl? Ha, kapatmıyor kamerayı, tamam.
Tamam nasıl? Hı.
Tuzu yok. Tuz koymadım kızım.
Hı.
Tuzsuz değil mi?
Hı.
Koyayım mı buna krema? Kremalı yapacağım.
Ya.
Tamam. Bana makas vereceksin mi?
Sonra.
Şöyle arkadaşlar azıcık şey koyacağım. Nişasta. Dediğim gibi sosun koyu olmasını istiyorum. İlknur ver kaşığı bana.
Niye? Tamam bilmiyorum, buradan tutmuyor.
Hı?
Olsun.
Hı. Tam gözüküyor mu? Şöyle bir pakette krema açayım.
Artık yemeklerimizi yağsız yapacağız arkadaşlar. Fazla yağ koymadım farkındaysanız. Zaten krema da yağlı. Şöyle azıcık süt koyayım. Kıvamı koyu geldi. Şimdi birazcık tuz. Tuzsuz olmaz. Muskat olsaydı o da güzel olurdu ama muskat yok. Biraz fazla karabiber. Tamam. Şimdi bunu ben böyle kaynatacağım. Bu pilavın üzerine hazır olacak. Şöyle alayım size. Böyle daha iyi gözüküyor arkadaşlar. Bunu ben biraz kaynatacağım yalnız. Bu kaynarken ben de pirincimi getireyim. Bir de güzel pilavımı yapayım. Şimdi arkadaşlar sosum kaynadı. Sosumu kenara koydum. Hafif koyu oldu. Şimdi tenceremi koydum. Ocakları yaktım. Şöyle azıcık yağ koydum. Ben basmati pirinci yapacağım. Neden bu kenarı yanmıyor? Ama şehriyeli yapacağım. Makarna gibi haşlayıp da yapıyorum arkadaşlar. Böyle de denedim. Güzel oluyor. Yine sizler önerdiniz şehriye ile dene diye. Evet, çok güzel oldu. Bir de sizinle paylaşayım. Çünkü bir takipçim söylemişti. Emine basmati pirincinin videosunu ben hiç izlemedim. Pirincin videosunu. Bir yapar mısın, bir gösterir misin? Esasında eski videolarımın linkini gönderdim. Ama arkadaşlar bugün de sırası gelmişken göstereyim dedim. Hem video olmuş olur sizler için. Hem de güncellemiş olurum ama ocağımın bakın şu gözü güzel yanıyor. Bu ortası niye böyle? Ben bir kapatayım. Tekrar açacağım. Tık yaptı. Tamam. Şimdi belki yanar mı? Bilemedim. Sanki bu taraftaki kısmı fazla yanmıyor gibi. Neyse. Ben şimdi bunu kavurayım. Bir de şu sosu karıştırmak istiyorum. Zamanla koyulaşır mı diye de düşünüyorum.
Arkadaşlar sos böyle oldu. Şöyle hafif koyu. Güzelce kaynattım. Oldu. Mercimek çorbam da şurada. Kırmızı mercimek yaptım. Yalnız blenderdan geçirmedim arkadaşlar. Vallahi benim rahmetli annem blenderdan geçirmezdi. Öyle mercimeğin komplesiyle, posasıyla yerdik. Öyle özledim. Çocuklarım yemiyor öyle posalı. Bakarım belki yarısını blenderdan geçirebilirim. Ziyan olmasın. Bu böyle arkadaşlar. Uzun ince pirinç. Basmati. Bu pirinç iki çeşit oluyor arkadaşlar. Kokulusu da oluyor. Bu kokulu değil. Sanırsam yasmin pirinci kokulu. Bunda koku yok. Buna ben azıcık rama koyacağım bulabilirsem. Azıcık sıvı yağ koydum. Şöyle azıcık da rama kattım. Birazcık tuz koyayım. Tamam. Şimdi 1-2 dakika kavurdum mu ondan sonra suyunu koyacağım. Suyu kaynattım kettle'da. Şöyle güzelce bir kaynasın bakalım. Kavrulsun. Şu kettle'ımdan suyu da getireyim. Ocağımı da kısayım arkadaşlar. Şimdi su fokur fokur edecek. Tamam. Hatta şimdi suyunu koyabilirim. Fazla yakmayayım. Yağı olmadığı için içinde. Bir de arkadaşlar bu yağı kaldırmıyor. Yağ, tuz kaldırmıyor. Fazla istemiyor.
Ben dedim ocak sıcak olduğunu anladım. Böyle yapacağını anladım. Bakayım suyu nasıl? Suyunu da fazla koymak istemiyorum. Şöyle hafif diri kalsın. Valla bizim çocuklar makarnayı da pilavı da arkadaşlar. Bilmiyorum sizin çocuklarınız da öyle mi? Diri istiyorlar. Hani ben yaptığım pilavlarım güzel oluyor ama çocuklar cidden diri pilav istiyor. Tamam, bu da oldu. Şimdi ona ben bir kapak koyayım. Tamamdır, kaynasın bakalım. Evet arkadaşlar, salata burada. Güzelce oldu. Niye güldüm biliyor musunuz?
Hı.
Bakın boya bakın. <laughs> Dolapları işiyor. Çok mu acıktı?
Yok. Kahvaltı yapmadan gittim ya, olabilir.
Ay Allah'ım ya. Arkadaşlar İlknur'da tadına bakacağım <laughs> diye şuraya döktü. Ay o yüzden gülüyorum. Valla bizim çocuklar bir alem. Arkadaşlar bu yaptığım <laughs> soslu mantar.
Bu alem sen misin biz miyiz?
Burada yine şey neydi, çorbam. Bu da pilavım. Durun şu pilavı bir karıştıralım. Basmati pirincini merak edenler için böyle arkadaşlar. Hiç de yapış yapış olmuyor. Bir de çok çabuk pişiyor arkadaşlar. 5 dakika bile sürmedi.
Hı.
Şimdi biz, elimde ştatif yok ya, kamerayı nasıl tutuyorum. Biz şimdi sofrayı hazırlayacağız. Ne arıyorsun İbo buzlukta?
Kendime.
Dondurma mı arıyorsun? <laughs>
Sultan bir şey almış da bana ona bakıyor.
Ha evet, aldı sürpriz. Neyse arkadaşlar, şununla da pilavın üstünü örttüydük.
Tamam çıktım ben atayım.
Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Salatayı karıştır kızım. Bir tek tuzu yok anneciğim. İnşallah menülerin fikir olmuştur. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka yemek videomda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Yok.